Test on altı nefes açar testle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Padişah tahtından yavaşça ayağa kalktı. Sağ elini altın koltuğa dayadı. Gökten inen manası anlaşılmaz bir sese kulak verir gibi başını büktü. Ordunun velvelesini dikkatle dinledi. Kızıl elma, kızıl elma. Bu ismi şehzadeliğinden beri binlerce defa duymuştu. Sonra tekrar tahta oturdu. Gözlerinin üzerine kadar eğilmiş Yusufiyesini geri itti. Gayet çıkık, geniş alnını esmer uzun parmaklarıyla tuttu. Düşündü, düşündü. Kızıl elma neresi diye mırıldandı. Şarkta olsun, garpta olsun, sefere çıkarken galeyana gelen askerler hep Kızıl Elma'ya diye bağırışıyordu. Bu narayı Yeniçeri kışlalarında, sipahi ocaklarında, geçit resimlerinde, hatta İstanbul'da sarayın iç bahçesinde bile duymuştu. Kızıl Elma neresiydi? Üvez rengi sırmalı perdenin arkasında nöbet bekleyen Mahmud'u çağırdı. Sadrazama söyle, vezirlerle beylerbeyini, kazaskerleri toplasın, hemen karşıma gelsin. Hikayesine özgü bir anlatım söz konusudur. Hayır, bu yanlıştır. Burada bir durumdan bahsetmiyor değil mi? Burada, burada bir andan bahsediyor değil mi? Okurda merak duygusu oluşturmaktadır. Bu doğrudur arkadaşlar. Ne diyordu burada? Kızıl elma neresi? Merak ediyor orayı değil mi? Bir sorguluyor kendi içinde. Bilinç akışı tekniğinden yararlanılmıştır. Yanlıştır. Kahraman bakış açısı kullanılmıştır. Bu da yanlıştır. Anlatıcının düşünceleri iç çözümlemelerle verilmiştir. Bu da yanlış bir bilgidir. Cevabımız B seçeneği olur. İkinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki metinle aynı türdeki eserlerden biri değildir? Bir ara Abdülhak Şinasi'nin Galatasaray Lisesi'nde okuyan küçük kardeşi bir şey almak için pastaneden içeri girmişti ve bizim önümüzden selam vererek geçerken ağabeyi ona "Geliniz sizi Süleyman Nazif Beyefendi'ye takdim edeyim" demişti. Bunun üzerine üstad şaşkın bir adam tavrıyla Abdülhak Şinasi'ye dönüp şu sözü söylemişti. Azizim Şinasi Bey, sizin ağzınızdan hiç sen hitabı çıktığı vaki değil midir? Görüyorum küçük kardeşinize bile siz diye hitap ediyorsunuz. Biraz durduktan sonra gülerek ilave etmişti. Kuzum, siz Paris'te bulunduğunuz zaman Sen nehrine siz nehri mi derdiniz? Bakalım hemen şimdi bu metinle aynı metin türünü arayacağım ben değil mi? Peki bu metinimizin türü nedir? Önce onu bir bulalım değil mi? Burada Abdülhak Şinasi'nin e, bir anısından bahsediyor değil mi? Bir topluluktaki konuşma tarzından bahsediyor değil mi? Üslubundan bahsediyor. Yani bir andan bahsediyor. O yüzden bu türümüz bizim nedir? Bir anıdır arkadaşlar.
Peki bu anı kim tarafından yazılmıştı? Yakup Kadri Karaosmanoğlu tarafından yazılmıştı. Gençlik ve Edebiyat Hatıralarım isimli eserinde yer almaktadır. Seçeneklere bakalım hemen. Günlerin getirdiği nedir arkadaşlar? Nurullah Ataç tarafından yazılan bir günlüktür bu. kırk yıl Halit Ziya Uşaklıgil tarafından yazılan bir anıdır. Zoraki Diplomat Yakup Kadri tarafından yazılan bir anıdır. Defteri Amal Ziya Paşa tarafından yazılan bir anıdır. Çankaya ise Falih Rıfkı Atay tarafından yazılan bir anıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Burada şunu da hatırlayalım. Bakın burada günlerin getirdiğinden bahsediyor değil mi? Bu Nurullah Ataç'a ait bir eserdir. Ama bir de Günlerin Götürdüğü adlı eserimiz vardır. O da Suat Kemal Yetkin'e ait bir eserdir. Bunu birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Üçüncü sorudayız. Bu parçadan hareketle öğrenciye verilen tavsiye aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yaratıcı yazarlık atölyesine katılan bir öğrenciden kahramanın yaşadığı heyecanı konu alan bir öykü yazması istenince öğrenci şu cümleleri yazar. Sevim, iş başvurusu yaptığı şirketten gelen mektubu heyecanla açmaya çalışıyor, ellerine bir türlü hakim olamıyordu. Nihayet zarfı açıp mektubu eline aldığında heyecandan gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Öğrenciye verilen tavsiye. Atölyede ders veren öykücünün tavsiyesinden sonra öğrenci aynı cümleleri aşağıdaki gibi değiştirir. Sevim, iş başvurusu yaptığı şirketten gelen mektubu açmaya çalışıyor, titreyen ellerine bir türlü hakim olamıyordu. Nihayet zarfı açıp mektubu eline aldığında gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Şimdi birinci ile ikinci arasında biraz fark var değil mi? Burada dümdüz bir anlatım var ama ikincisinde dili biraz e, esnetmiş değil mi? Edebi özellik katmış, bir e, kelime oyunu yapmış, incelik göstermiş değil mi? Üslubunu biraz değiştirmiş daha doğrusu. Seçeneklerde ben bu özellikleri arayacağım. Çevre tasvirlerini kahramanın duygularından daha ön planda tutarsan silik bir kalemden ibaret kalırsın. Hayır, burada böyle bir tavsiye görmüyorum ben. Çünkü bu tavsiyeye uygun bir cevap gelmemiş bana. İnsanların duygularını harekete geçirmek istiyorsan metinlerindeki kahramanların yaşadıkları olaylara her anıyla tanıklık etmelisin. Bu da yanlış. Burada tanık olma durumu yok. Kalemi güçlü bir yazar olmak istiyorsan okura ışığın kendisini değil, ışığın bir cam parçası üzerindeki ışıltısını göstermişsin. Aradığımız cevap bu olabilir mi? Evet olabilir. Cevabımız C seçeneği olur. Çünkü neden? Okura ışığın kendisine değil, Işığın bir cam parçası üzerindeki ışıltısını göster diyor. Ona diyor bir özellik kat, bir güzellik kat diyor değil mi? O yüzden cevabımız C seçeneği olur. Diğer iki seçeneği de okuyalım, aklımızda kalmasın. Her insanda ortak olan duygu, tutku ve dürtülere odaklanmak seni başarıya götürecek hareket noktalarından biridir demiş. Bu da yanlıştır. Kahramanın duygularını zaman ve mekanla bütünleştirmelisin ki aramızda yaşayan biri gibi gözümüzde canlansın. Bu da yanlıştır. Daha doğrusu bu cümleye uygun bir tavsiye olamaz. Dördüncü sorudayız. Bu metinde aşağıdaki türlerden hangisine özgü nitelikler ağır basmaktadır? Efendiler, düşmanlarımız bizim için uydurdukları kara çalmalarını bir Aralık Paris Konferansı'na kabul ettiriyor gibi oldular. Belki bunun sonucu olarak daha savaş sırasında birbirleriyle yaptıkları gizli anlaşmaların, alıp verdikleri sözlerin uygulamasına başlanmıştı. İzmir, Antalya, Adana, Antep, Urfa ve Maraş'ı işgalleri hep bu karşılıklı yüklenmeler sonucu olsa gerek. Oysa haktan, adaletten söz açan bağlaşık devletlerin bu gibi işlemlerde bulunmamaları gerekirdi. Uygarlık ve insanlıktan söz edenlerden bu beklenmezdi. Ancak efendiler, herhalde dünyada bir hak vardır ve hak gücün üstündedir. Şimdi arkadaşlar burada bir hitap var değil mi? Burada efendiler diye bir seslenme var. Ben bu parça bir nutuktan, bir söylevden alınmış diyebilir miyim? Diyebilirim tabii ki. Cevabımız B seçeneğidir. Bulunduğu ortamda nida yaparak siyasi konuşma özelliği kazandırmıştır. Beşinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir yazı türünden alınmıştır? Bir kişinin yanılması bütün halkın yanılmasına yol açar. Bütün halkın yanılması da sonradan teklerin yanılmasına. Böylece yanlışlık elden ele gelişir. O kadar ki işin en uzağındaki tanık en yakındakinden daha çok şeyler bilir. Burada ne var arkadaşlar? Burada kişisel bir görüş var değil mi? Bir düşünce var. İyi olmak arzusu bazen öyle azgın bir tutku oluyor ki iyi olalım derken kötü oluyoruz. Bazıları der ki iyinin aşırısı olmaz. Çünkü aşırı oldu mu zaten iyi değil demektir. Sözcüklerle oynamak diyeceği gelir insanın buna. Burada da yine kişisel bir görüş var arkadaşlar. İstenecek, aranıp bulunacak hiçbir şey bırakmıyorum kendimden. Sözüm edilecekse doğru dürüst, gerçeğe uygun edilmesini istiyorum. Övmek için de olsa beni olduğumdan başka türlü göstermek isteyeni yalanlamak için öbür dünyadan seve seve kalkar gelirim. Burada da yine kişisel bir görüş belirtiliyor.
Kendileri hiç de iyi olmayanlar kötü bir eylemden çıkar sağladıktan sonra rahat yürekli işe biraz iyilik doğruluk karıştırmaktan hoşlanırlar. Bir karşılık görüyormuş, vicdanlarını temizliyormuş gibi burada da yine kişisel bir görüş var. Türkçe F klavye olmadan yazı yazmak benim için ıstırap. Bu nedenle önceki gün kamu kurum ve kuruluşlarında F klavyenin yaygınlaşmasına yönelik bir genelge üzerinde çalışıldığını öğrenince çok sevindim. Arkadaşlar burada bir bilimsellikten bahsediyor değil mi? F klavyeden bahsediyor, kamu kurum ve kuruluşlarında bunun yaygınlık kazanmasından bahsediyor. Yani burada bilimsel bir görüş makale anlatımıyla dile getiriliyor. O yüzden bu kişisel değil, bilimsel görüştür. Cevabımız E seçeneğidir. Altıncı sorudayız. Bu parçadaki bilgi yanlışı aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir? Güncel konuların işlendiği denemeler bu özellikleri nedeniyle kısa ömürlü yazılardır. Yazarın bir düşünceyi kanıtlama amacı gütmeden kısa, yalın ve yoğun anlatımla kaleme aldığı bu yazılar, makaleler gibi bilimsel bir özellik taşımaz. Fıkra ise yazarın kendisiyle konuşuyormuş gibi bir üslupla kendi dünyasını okura açma, onu bir iç hesaplaşmaya çağırma amacıyla ürettiği yazılardır. Güncel konular yerine toplumu ilgilendiren konular denilmiştir. Bununla ilgili çok bir değişiklik olmaz. Denemeler yerine fıkra sözcüğünün yerleri değiştirilerek, evet arkadaşlar bu doğru olur. Çünkü neden? Birbirinin tersi yönünde çıkarımlarda bulunulmuş değil mi? Fıkra diyor yazarın kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi bir üslupla kendi dünyasını okura açma. Hayır, burada böyle bir durum yok. Bu denemenin özelliğidir değil mi? Yani fıkra ve denemeler yer değişirse anlatım bozukluğu ve cümle düzelmiş olur. Cevabımız B seçeneğidir. Yedinci sorudayız. Aşağıdaki parçalardan hangisi diğerlerinden farklı bir bakış açısıyla yazılmıştır? Tavan arasında uyanık yatıyordum. Alt kata bir saatin altıyı vurduğunu duydum. Hafif aydınlanmıştı ortalık. İnsanlar merdivenleri inip çıkmaya başlamışlardı. Burada birinci kişi anlatımı var. Yani kahraman bakış açısı var değil mi? Ben yatıyordum diyor. Bir sesin geldiğini duydum değil mi? Sokaklarda sürtmeye devam ettim. Hiçbir şey umursamadan avare yürüyor, bir sokak başında sebepsiz duruyor, hiç işim olmayan bir yan sokağa sapıyordum. Bunları kim yapıyordu arkadaşlar? Ben yapıyordum değil mi? Yani bu kahraman bakış açısı.
Belediye saati yediyi gösteriyordu. Kahve civarında oyalanıyor, demir parmaklık boyunca gidip geliyor, kapıdan girip çıkanları gözetliyordum. Kim gözetliyormuş? Ben gözetliyordum değil mi? Yani bu da yine kahraman bakış açısıdır. Her şey bıraktığım gibiydi. Pencerelerde perdeler açık, yatak boş duruyordu. Karanlıkta masa üzerinde bir kağıt gördüm ve ev sahibime yazdığım tezkere olacaktı. Bunu yapan kim? Ben değil mi? Gören kim? Mektubu yazan kim? Hepsi benim arkadaşlar. O yüzden bu da yine kahraman bakış açısıdır. Ali Rıza Bey bu apartmanda güneşe ve denize karşı güzel bir oda hazırlamışlardı. İhtiyar adam rahata ve bol yiyeceğe kavuşunca az zamanda düzeldi. Bakın Ali Rıza Bey gözlemliyor değil mi? Bu otelde diyor ona diyor bir oda ayarlamışlar. Oda hazırlamışlar. Bu oda diyor denizi görüyordu değil mi? O yüzden bu gözlemci bakış açısıdır. Cevabımız E seçeneği olur. Sekizinci sorudayız. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Efendim, tütün tabakasını orada... Efendim, tütün tabakasını ortada unutmaya gelmiyor. İnsafsız herif, tütünün ne kadar saçak yeri varsa içti. Tozları bana kaldı. Çok otlakçı gördüm ama böylesine hiç rast gelmedimdi. Bizim rahmetli İlhami de otlakçıydı ama hiç olmazsa bir inceliği vardı. Adamı eğlendirirdi. Karşımıza oturdu mu gözleriyle tütün paketini arar, sokulur, tabakayı cebime koyarım, sözlerini şaşırır. Cebimden çıkarıp masanın üzerine bırakırım, sevinir. Saatlerce gözleriyle tabakanın arkasından koşar, sonra bir fırsatını düşürüp bir cigara yakınca keyiflenir, güler, söyler, dinleyenleri de eğlendirirdi. En çok hoşlandığı da fırsatını düşürüp cigarayı kendi eliyle almasındaydı. Siz ona paketinizi uzatırsanız alır ama kendi eliyle aldığı cigaradan duyduğu haram tadı duymazdı. Bu otlakçıya canım kurban, kardeşim, bu herif öylesi değil ki. Şimdi baktığımız zaman kahraman bakış açısının kullanıldı. Bu doğrudur. Neden? Çünkü anlatıcı olayın içerisindedir değil mi? Durum hikayesine özgü nitelikler taşıdığı, bu da doğrudur. Neden? Sigarayı içmesinden bahsediyor değil mi? Bir durumdan bahsediyor. Bir sosyal soruna ilişkin saptamalara yer verildiği. Hayır arkadaşlar, burada sosyal bir sorun yok. Burada arkadaşından yakınan birinin, birinden bahsediyor değil mi? O yüzden cevabımız C seçeneği olur. Karşılıklı konuşma havasının olduğu, bu da doğrudur. Çünkü neden? Kişi kendisiyle konuşuyor. Kendisine sorular soruyor. Böyle otlakçı olur mu? Değil mi? Bir sohbet havası var kendi içinde. Gözlem gücüne dayalı ayrıntılara yer verildi. Bu da doğrudur. Nereden anlıyorum ben bunu? İşte masanın üzerinde paketin durmasından, sigaranın özelliklerinden bahsediyor değil mi? Cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, nefes açar testimiz de bitti. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.